Bir ortak geçmişimiz var. Bir de hep açık yaralar. Bu konseri şu an size neden verdim bilmiyorum. Aklıma bu şarkı dolanmıştı. Bir dakika bakayım, en son bunu mu dinliyormuşum? Şu an bunu merak ettim. En son acaba hangi şarkıyı dinliyordum da benim dilime dolandı. Sakin olamıyorum. Ha, Uykusuz Her Gece dinliyormuşum bunu.
Rüyalarıma gelme diye.
Bunu dinliyorum. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sakin olacağım. Neyse arkadaşlar, vallahi neler oldu bitti. Çok fazla bir şeyler anlatacağım size. Bir de şu an çok mu büyük gözüküyorum ben? Sadece kafam gözüküyor. Bence yeterli. Şimdi en son ne zaman sizinle buluşmuşum, sizinle ne zaman en son video çekmişim ona bakacağım. Jöle yedim, <laughs> videosu çekmiş. En uzun bir süreden sonra jöle yedim. Üç gün önce en son video çekmişim ama böyle oturup da kös kös size derdimi tasamı anlatmadım. Şimdi de böyle bir video çekeyim dedim. Şimdi arkadaşlar ben hastanede yattım. Hastaneden çıktım. Ve benim Twitter hesabım var arkadaşlar ve orada bana güvenlikçi yürüdü. <laughs> Yani şöyle anlatayım size. Adını, güvenlikçinin adını vermeyeceğim. Ama şöyle yürüdü. Hatta mesaj gelmiş. Ha, o yazmamış. <laughs> Üzüldüm neyse. Şöyle, Ayşen selam, hastaneden güvenlik ben deyip ismini yazmış. Şu an kafam çok mu büyük gözüküyor? Çünkü malum kilo aldım ve kafam büyük gözükebilir. <laughs> Sonra hastaneden güvenlik ben efendim, ilk defa D M'lere bakayım dedim dedim arkadaşlar. Ama hep Twitter D M'lerime bakıp duruyorum ve bu güvenlikçiye de ilk defa D M'lere bakayım dedim. Size ne işiniz var benim D M'lerde ya? Ahahaha. İsminizi de ilk defa duydum dedim. Ama halbuki ismini gerçekten bilmiyordum. Kim olduğunu, ismini bilmiyordum yani. Sadece profil resminden tanıdım ve D M'lerime de bakıp duruyorum. Bu konuda biraz yalan söylemiş olabilirim. Yani D M'lere bakıyorum da desem öyle açıyorum, kaydırıyorum yani. İlgimi çeken bir şey olunca bakıyorum falan bu şekilde. Rastgele çıktın dedim, ben bu kızı bir yerden hatırlayacağım. Sonradan hatırladım dedi bana. Bu şekilde konuştuk işte arkadaşlar. Ondan sonra bu üç gün, bu, bu ne zaman oldu bu ya? Mart'ın on ikisinde olmuş bu. Ve bugün de Mart'ın yirmi yedisi. Bayağı olmuş ama videomda bahsetmedim. Bugün de bundan bahsedeyim dedim. Sonra birisi Instagram'dan bana yazdı ve böyle fikir verme konusunda, yani böyle şöyle video çekebilirsin, böyle video çekebilirsin falan diye fikir veriyordu.
Ve benim de aklıma böyle bir video çekmek geldi. Neler yaşadıysam, ne yaptıysam bu süre zarfında size anlatayım dedim artık. Şu anda bir tane story bıraktım. Hadi bana bir sırrınızı verin. Merak etmeyin, benimle güvende. Güvenli ellerde arkadaşlar, sırrınız, merak etmeyin. Ve bunu ben paylaşırken story'imde bana yürüyeceğinizi, koşacağınızı bildiğim halde bunu story'imde paylaştım. Çünkü bana sırrınızı verin diyorum. Hani onunla bununla yaptıklarınızı falan yazmıyorsunuz bana. Ya benim takipçilerim nedense hep böyle. Ben bana bir sırrınızı verin diyorum ve siz benim hakkımda şeyleri bana yazıyorsunuz. Toksik bir kitlem var böyle benim. Ya herkes benim hakkımda bir şeyler yazmış. Ha. Ama çok ayıp bu. <laughs> İnanmıyorum. Birisi şey demiş, sana aşık oldum, araba fuarına gidelim, ne kadar istersen vereyim, sadece dans yapacaksın arabanın önünde demiş. Şimdi ben araba fuarına gitmiyorum. Gitsem de orada dans edemem, benden bakarım. Çünkü yapamıyorum. <laughs> Yani şöyle diyeyim arkadaşlar, şu konuda biraz konuşayım. Araba fuarına gitsem dans edemem. Ne yapacağım ben orada, bir sürü erkek, bir sürü... Ya bilmiyorum vallahi, hiç düşün, düşündüm. Ama yapamam. Yapamam. Ha, asla. Ya aslında dans etmesini çok seviyorum. Araba fuarında gitsem böyle twerk yapamıyorum. Popom o kadar büyük değil. Olmaz büyük ihtimalle ya. Yapamam yani. Bir sürü erkek olacak. Utanırım arkadaşlar. Çünkü şu an sosyal medyada paylaşıyorum bir şeyler. Hani sosyal medyada paylaşıyorum, çekiyorum, atıyorum. Ama orada bir sürü erkek, bir sürü araba, bir sürü müzik. Birisi seni çok arzuluyorum demiş, geç. Çok demiş, geç. En yakın kız arkadaşımı düşleyerek geç. Bunu diyen de kız. Boş ver, geç. Flörtümün en yakın kız arkadaşıyla flörtümün en yakın arkadaşıyla konuşuyoruz şu an. Niye bakmıyorsun mesaja? Ya arkadaşlar ben size sırrınızı verin dedim. Niye bakmıyorsun mesaja? Sana ne bakmıyorum işte, Allah Allah. Bakmayacağım. on dört yaşında kız ile, bu çok tehlikeli. on dört yaşında kız ile beraber oldum. Çok tehlikeli bir şey arkadaşlar. Yapmayın, etmeyin. Yazıktır, günahtır ya. Yapmayın ya. Sonra birisi cevap vermiyorsun ki. Teyzeme sapıkça mesajlar attım, yanıt verdi. Senin sen olduğunu biliyor muydu da acaba yanıt verdi? Bence bilmiyordu yani. Kendi hesabından da sapıkça mesaj atmazsın teyzene. Bence senin teyzen senin sen olduğunu bilmeden yanıt verdi. Önce D M'e gel. Gelmeyeceğim. Bıktım, bıktım, bunaldım. Geçenlerde seni A yüz bir'de gördüm. Koşup sarılacaktım ama yağ fiyatları artar diye yapmadım. Bunu anlamadım. Bana yağ ısınma demeye çalışmış.
Ama yağ, yağ, yağ demiş. Yağ fiyatları artar diye yapmadım. Anlayan anlatsın arkadaşlar, anlamadım çünkü. Sevdiğim kızın düğününe gittim. Şimdi hamile, hala seviyoruz. Bence o seni sevmiyor. Seviyoruz derken kaç kişi seviyorsunuz acaba senin evlenen hamile kız arkadaşını? Her gün biriyle olmak. Geç. Seni seviyorum. Aramızda bir sır olarak kalsın. Bilemedim. Senin bende bir sırrın var. Benimle ol. Özele gel hadi. Birinciden sonra bir saat daha devam. Özele gel söyleyeyim. Ya ne kadar toksik insanlar lan. Ben sizden özel sırrınızı istiyorum. Siz bana yavşıyorsunuz ya. Sırdaş yok ki sırrımı söyleyeyim. O yüzden sırrım da yok. Çok seviyorum ve el işareti çekmiş. Çocuğum olmuyor. Kimse bilmez bunu. Benim sırrım seninle evlenmek. Senin sırrın nedir? Bakın nasıl da tahmin ettim sizi. Canım takipçilerimin nasıl toksik olduklarını nasıl da tahmin ettim. Demiştim ya videonun en başında hani ben böyle şeyler paylaşıyorum ama herkes bana soruyor, herkes bana yükleniyor diye. Aynen bu şekilde. Herkes bana bir şeyler demiş ya. Bu kadar gelmiş on sekiz dakikada arkadaşlar. Ben bunu okurken birkaç tane daha gelmiş. <laughs> Bir dakika onları da okuyayım. Ondan sonra videoyu bitireyim arkadaşlar. Pasif gayim demiş birisi. Telefonda söylerim demiş. İstemez bebeğim. Uzak dur, yanaşma. Hayatımız sır dolu, hangisinden bahsedelim? Kuzenimle yattım. Her kızın başına gelmiştir ama. Benim başıma gelmedi. Kuzenimle tanıştım. Her gördüğümde utanıyorum. Kuzeninle tanıştın ve utanıyor musun? Yanlış yazmış büyük ihtimalle. Bir daha yeniden bakalım gelmiş mi bir şeyler, gelmemiş. Tak kadar yine geldim arkadaşlar. Gitar çalışıyordum arkadaşlar. Pimi, A imi falan, arpej yani gitarist arkadaşlar varsa biliyorlardır. <laughs> Arpeje geçmiştik gitar kursunda ve ben almadığım için, hastanede yattığım için hiç bilmiyordum. Arkadaşıma falan sordum kursa gidince. Çünkü hoca anlatmadı. Ben başlayınca yeniden gitar kursuna başka bir konuya geçmişti. Ben de not olarak yazdım defterime ve biraz daha arkadaşım gösterdi. Bir de gitarist bir tane arkadaşım var. Ona falan sordum. YouTube'da video izle izle. Az önce ona çalışıyordum. Bu da benim son videom olacak arkadaşlar. En son story paylaşalı on sekiz dakika olmuştu.
Ama şu an bakıyorum. Ha, beni bana bir sırrınızı verin dediğim videoyu paylaşılı. Şu an tam bin kişi görüntülemiş ve beş saat olmuş arkadaşlar. Okuyorum bakalım bana ne sırlarınızı verdiniz acaba ve şu an üşüyorum azıcık. Aslında havalar sıcak oluyor ama akşam ve sabah mesela gece falan aşırı soğuk oluyor arkadaşlar. Ve size gerçek sır veriyorum bak demiş tanıdığım birisi. Üniversite sevgilim şu an iş ortağımın abisi ile evli. Yeni öğrendim. Cidden çok kötü bir şey. Ama yapacak bir şey yok. Benim de eski sevgilim şu an evli. iki buçuk yılımı verdiğim herif bir yıldır falan bile tanımadığı birisiyle evlendi. Kötü bir durum ya. Herkes kendi hayatına baksın. Sen de artık önüne bakacaksın ve belki daha çok seveceğin birisiyle tanışacaksın. Hiçbir şey bilemezsin yani. En yakın kız arkadaşıma düşleyerek bunu bir daha yazmış ya. Tövbe estağfurullah. Cevap vermiyor çünkü hala ilişkiye girmedim ve çok merak ediyorum. Fazla merak iyi değil. <laughs> Lisede kimya öğretmenimle deliler gibi sevişip çıktık. Çıkıştık. <laughs> Şey yazmış, lisede kimya öğretmenimle deliler gibi sevişip çıkıştık yazmış. Ben bunu çıktık anladım. Yani sevgili olduk falan anladım. Yaş oldu yirmi iki, daha hala otuz bir yatamadım biriyle. Ah, anlamıyorum arkadaşlar sizin dilinizden. Daha detaylı ve açıklayıcı bir şekilde yazın. Canlı yayın yaparak senin kazandığının beş katını kazanıyorum. Gel sen de katıl bize, dene sadece. Sen benim kazandığımı nereden biliyorsun ki benim kazandığımın beş katını kazandığını iddia ediyorsun? Tabii ki de bilmiyorsun. O yüzden boş yapma. Tamam mı? Boş yapma. Merhaba, kainatın en güzel kızı. Tanışabilir miyiz acaba demiş Ali Aks. Şu an sırlarınız benimle güvende dedim ama ismini söylüyordum, neyse Ali diyelim geçelim. Merhaba kainatın en güzel kızı, tanışabilir miyiz acaba demiş. Benim bu tipime, bu memnuniyetime, neyse. Sağ ol bebeğim. Seni seviyorum biliyor musun? Seviyorum Emre. Şu an bir sürü Emre var. Nereden bileceğiniz? Sevgilim doksan sekiz kişiyle aldattı beni. Sevinmelisin bence. yüz olmamış en azından. Bazılarını yüz kişiyle falan aldatıyorlar. En azından senin yüz olmamış. Sevinmelisin. Bodrum'a davet ediyorum. Senin misafirim olursun. Olamam canım maalesef. Bir gün kuzenim ile aramızda. Kuzeninle mi senin aran yapman, yoksa bunu benimle paylaştığın için kuzenin Benimle mi aranda? Ya böyle sapık supuk şeyler yazıyorlar. Vallahi olsun, sır sonuçta ve sırlarınız benimle güvende. Bu yüzden size kötü bir şey demeyeceğim. Ee, yirmi altı tane var, yayınlanmaya utanıyorum. Yani yirmi altı tane birisiyle yaparken video çekmişsin ve yayınlamaya mı utanıyorsun? Yani kesin çevrendeki insanların konuşmasından, lafından falan dolayı. Büyük ihtimalle bu yüzden bence ne yap, ne istiyorsan onu yap. Bir de saymış ya. Bir de on beş santim. Seni çok seviyorum. İlk sen. Seni seviyorum. Ya neden hep benimle alakalı? Ben sizden sırrınızı istiyorum ve siz bana soruyorsunuz ya. Seni seviyorum demek. Senin sırrın ne peki? Yok. altı yaşındayken dur bir kadın tarafından cinsel istismara uğradım. İstismara uğradım yaklaşık üç ay boyunca her gün. Ya altı yaşındaymışsın bir de, küçükmüşsün ve şu an galiba hatırlıyorsun hani cinsel istismar falan, aklın yeni yeni böyle olgunlaştığın için. Kötü bir durum olmuş canım ya. Yani bilmiyorum, eğer o kadını biliyorsan bence şikayet etmelisin, ihbar etmelisin. Başkalarına da aynı şeyi yapmasın diye tanıyorsan ve umarım tanımıyorsundur. Ee, yakında Avrupa'ya gidiyorum, kimse bilmiyor. Peki canım. Darısı benim başıma değil <laughs> diyeyim canım. Cidden sırrını paylaşan var mı merak et. Var canım var, olmaz mı? Söyleyemem. <laughs> Söylemem demiş birisi. Neyse. Aklım bir şey takılı kaldı hala ya. altı yaşındayken dur bir kadın tarafından istismara uğradım yaklaşık üç ay boyunca her gün. Bence tanıyorsan kadını ihbar etmelisin yani. Çünkü başkalarına da aynı şeyi yapmasın diye. Ee, kuzenimle birlikte oldum A M K. Boş ver geç. Herkes de kuzeniyle beraber olmuş. Tövbe estağfurullah ya. O gözle bakanını bile anlamıyorum yani arkadaşlar. Siz nasıl icraata dökebiliyorsunuz yani. Ee, sana hastayım. Teşekkür ederim bebişkom. Doktor değilim ama sağ olasın, takipçilerimden dolayı hastam çok. Senden çok hoşlanıyorum. Ne kadar güvenli peki? Demiştim ya hani ben story'imde paylaşırken sırlarınız benimle güvende falan diye. Ne kadar güvenli peki demiş. Ben seni çok beğeniyorum. Konuşma şansım olsa keşke demiş ya. Ama bu büyük ihtimalle fake. Çünkü profilinde heykel gibi bir şey bir resmi var. Daha hiç en son parasıyla birine gideceğim gibi. Hiç alakadar etmez. Yani bununla alakalı, bunu bana yani beni alakadar etmez ama sırrınızı istediğim için yazdın zaten belli ki. Bunun için usta olanlar var. Yani onlara Hayat kadını deniyor. Onlara gidebilirsin. Ama bazıları bana teklif ediyor ve ben bundan hiçbir şey anlamıyorum. Çünkü bunun ustası olanlar var ve onlara gidebilirsin. Parasıyla yapıyorlar. Hani usta böyle. Genel ev. Bye bye. Ee, libido aşırı yüksek. Seninle olmayı çok isteyen ben bütün servetimi vermeye hazırım. Seni siksem. Hiçbir kızla ilişkiye girmedim. Kuzenimle beraber olmuştum. Önce sen. Takip et de bir şey diyeceğim sana. Önceden de takip ettiğim birisi demiş. Bunu takip et de bir şey diyeceğim sana demiş. Takip ederken hiçbir şey demiyordu. Şu anda diyecek bir şeyi tuttu herhalde. Diyecek bir şey geldi aklına herhalde. Bana mesaj at acil ama bir şey diyeceğim sana. Beni takip etsene bir sen mesaj atamıyorum sana. Mesaj atıyorsun da kısıtlısın canım. Söylemek istediğim çok sır var da ömrün yetmez. Sanırım okumaya ömrüm yetmez. Ondan fark on, onu söylemeye çalışmış. Seninle yurt dışına çıkmak istiyorum ama sen istemezsin ki. Kimseye güvenmiyorum. Senin sırrın var mı? Söylemiyorum arkadaşlar. Bu videonun konusu benim takipçilerimin sırları. Eski eşim bakire değil de evlendiğimizde aramızda kalsın. Aramızda. Flört hariç hiç sevgilim olmadı. Var da hangisi versem diye düşünüyorum. Ha, sırları sanırım. Var da hangisini versem diye düşünüyorum demiş. yirmi üç demiş. Bir yıl başında teyzemlerle kutladıktan sonra sarhoş olup bayıldığında... Hepsi çok açık. Çok açık. Bu kadar erotikliğe katlanamıyorum. Sana aşık bir adamım. Boş ver. <laughs> Eski sevgilimin ev arkadaşıyla yattım ve bu durumdan hala haberi yok. Hala yazıyorsan bence hiç de haberi olmasın. Hala yazmış arkadaşlar. Hala. Hala yazılması gerekiyor. Şu an buna takıldım. Sırrım yoksa seninle konuşmak istiyorum. Tabii ki sen de istersen. İstemiyorum. İstemiyorum, konuşmayacağım. Hiç milli olmadım, sensin. Seninle olmayı çok istedim. Senin vereyim mi? Sen de bir sırrını bana ver. Sana aşık oldum desem. Seni istiyorum. Sana aşığım. Baldızımı çok düşünüyorum. Bir ortak geçmişimiz var. Bir de hep açık yaralar. Bu arada ses açma egzersizi yapıyorum <laughs> arkadaşlar. Umarım sesim daha çok güzel olacak. Mesela bir defasında ya ilk başladığım sıralar yarım saat ses açma egzersizi yaptım. Ve sesim güzeldi. Hepsi de aşırı böyle açık şeyler. Kuzenimle takılıyoruz ve evli kendisi.
Şimdi hep de böyle açık açık şeyler sormuşsunuz. Bakalım aralarından beğendiklerimi okuyacağım. Ayak yalamayı çok seviyorum. <sighs> Allah'ım. Geç. Çok pislik şeyler. Ya bana iltifat edin ama <laughs> bir sır versem senin güzel olduğunu söylerdim. Seni bir defa yaşamak desem. Wow, seni bir daha yaşamak isterim aslında. Beni al kucağına, elini belime sar. Benim aklıma bu şarkı geldi ama sesim ufacıcık kötü olabilir. Neyse, seni bir defa yaşamak desem demiş ve aklıma bu şarkı geldi. Size bu şarkıyı söyleyeyim dedim. Din kültürü hocasıyla bir şeyler yapmış. Ki arkadaşımla beraber, kız arkadaşımla beraber on gün ailemizden gizli tatile gittik. Deliler gibi eğlendik. Bence çok güzel. altı aydır askerdeyim, yeminle daha kız elle değmedi elime. <laughs> Bana ne? Bana ne dostum, bana ne? Ee, kuzenimle yattım her gün. Bunlar da eski olanlar arkadaşlar. Bütün gelenler bu kadar. Hepsi bu kadar geldi. beş saat içinde gelen sırlarınızın hepsi bu arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Sizi seviyorum arkadaşlar. Güle güle ve iyi akşamlar. Bugünün tarihini de vereyim. yirmi yedi Mart iki bin yirmi iki Pazar. Saat on bire on iki geçiyor ve ben bunu yirmi sekiz Mart iki bin yirmi ikiye akşam yirmi sıfır sıfıra koyacağım. Bye bye.